Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan önceki beş altı videomuzda cinleri ve büyücülerin tarihini, büyücülerin insanları nasıl paralarını soyduklarını ve insanları suistimal ettiklerini, hangi yollarla bunu yaptıklarını, Efendimiz'i, hadisleri, duaları ve ayetleri, Kur'an-ı Kerim'i kendilerinin aletleri nasıl alet ettiklerini ve suistimal ettiklerini sizlerle paylaşmıştım. Sevdiklerinize ulaştırdınız ve izlenme oranlarımızı yukarılara çektiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yalnız elbette daha fazla seyirciye ulaşmamız ve daha fazla aboneye ulaşmamız sizlerle birlikte yapmış olduğumuz bu çalışmalarımızı ve hizmetlerimizi daha güzel bir yere çıkarması için sizlerin desteklerinin devam etmesi gerekmektedir ve şimdiden bir kere daha gayretleriniz için teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, arkadaşlarımızla cinlerle ve büyücülerle alakalı bu videolarımızı paylaşınca onlardan yeni ve değişik sorular geldiler, geldi. Mesela işte insanlar cinlerle, cinler insanlarla evlenebilir mi? Veyahut da yılanlar cin midir? Veya işte cinlerin yiyecekleri tezekler, kemikler midir? Veya Efendimiz işte Cizre, Nusaybin, Ninova cinleriyle buluşmuşlar ve Efendimiz onları gördü mü? Veyahut da onlar cinler ne anlama geliyor? Ve Efendimiz onlara tebliğ yaptı mı gibi değişik sorular gelmişti. Ben de <clears throat> özür diliyorum. Sizlerle bu konuları paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki olan, ilki olan acaba cinlerin yiyecekleri tezekler ve kemikler midir sorusuna cevap vermek istiyorum. Ama o cevap verirken elbette cenene kökünden gelen ve Kur'an-ı Kerim'de aynı zamanda hadis-i şeriflerde çok anlamlılık dediğimiz, yani bir kelimenin çok değişik anlamlara geldiğini ve dolayısıyla Türkçemizde de kullanıldığı zaman o kelimenin cümle içerisinde geçtiği şeklini bilmek, paragrafın içerisindeki geçtiği şekli bilmek, ona göre anlamlandırmak elbette çok önemlidir. Mesela Türkçeden bir örnek vermek istiyorum. Eğer yüz kelimesini veya yüzmek kelimesini biz diyelim ki bir delikanlıya şöyle dersek, şu yüzü, yüzlüğü al ve arkadaşlarınla birlikte güzelce git, İşte yaş gününe katılacaksınız. Önce güzel bir yemek yiyin, arkasından işte bir hediye alıp programına gidebilirsin dediğimizde bunun bizim Türk yüz Türk lirası olduğunu, Türk lirası olduğunu elbette anlamış oluruz. Veya sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, bu kelime aynı şekilde eğer Biz kaşlarımız, gözlerimiz, kaşların kara, gözlerin kara, baban kömürcü müydü anlatsana diye eğer burnumuzun, dudaklarımızın, kaşlarımızın, gözlerimizin içerisinde bulunduğu bir yüzden bahsediyorsak elbette bunun anlamı bizim şu yüzümüzdür. Ve başka bir ifadeyle eğer bir deniz kenarından ve güzel yüzmekten ve işte arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmekten, üstümüzün başımızın soyup şortlarımızın giyilmesinden, havuzdan bahsediliyorsa elbette bu normal kurbağa yüzüşü gibi değişik yüzüş şekillerinin olduğu yüzmeyi anlarız. Havuz ve denizde yüzmeyi anlarız. Fakat ne var ki eğer konumuz kurbansa, eğer bir hayvanı kesmekse, eğer bir hayvanın derisini soymaksa o zaman buradaki yüzmek fiili kullanılıyorsa elbette bu da deri soymak, deri yüzmek anlamında kullanılan bir yüz kelimesidir. Yüzmek fiilidir. Veya eğer değişik şekillerde yine bir çocuğu veya bir grupta veya arkadaş grubunda çocuğun terbiyesinden, alacağı kişilikten veya şımarıklığından bahsediliyorsa ve orada yani bu çocuğa da çok yüz veriyorsunuz diye bir deyim kullanılıyorsa o zaman bunun anlamı da çocuğun şımartılması olarak almamamız gerekir. Bunu niye ifade ediyorum? Bunu şunun için ifade ediyorum. Aynı şekilde cin, cenene kökünden gelen anlam zenginliği olan bir kelime olduğunu ifade etmek için söylüyorum. Ama yüz kelimesi sadece bundan, bununla kalmıyor. İşte herhangi bir minderin veyahut da yorganın işte görünen yüzüne biz işte deyim olarak da yani astarını verdik yüzünü de istiyor. Azını verdik çoğunu da istiyor manasında deyim kullanabileceğimiz gibi yine işte minderin yüzü, duvarın diğer yüzü veyahut da işte döşeğin yüzü gibi kullandığımızda onun görünen yüzü, baktığımız zaman bizden taraf olan yüz gibi kullanıldığını yine ifade etmiş oluruz. Ve yine işte rakamları ifade ettiğimizde Türk lirasında olduğu gibi rakamsal yüzü de ifade ettiğimiz cümlelerin içerisinde sadece para olarak değil, rakamların içerisinde bulunduğu bir hesapta yine yüz olarak, yüzün katları olarak anlamamız gerektiği herhalde gayet net bir şekilde ortaya çıkar. <clears throat> Özür diliyorum. Elbette cenene kökünden gelen ve Kur'an-ı Kerim'de iki yüz bir defa geçen bu kelimenin de kullanıldığı yere göre değişik değişik anlamları vardır. Mesela bu cenene kökünden gelen Cenne kelimesinin anlamı üstünü örtmek, gece karanlığında görünen nesnelerin görünmez hale gelmesi olduğunu ifade ederiz. Veya sevgili seyirciler başka bir şekilde can diye kullandığımızda yine cenene kökünden gelen aynı kelimedir ve bu sefer de hızlıca gözden kaybolan, mesela yılanlar için can kelimesi kullanılır. Yine aynı şekilde ana rahminde, ana rahminin çok sağlam olduğundan ve insan embriyosunun ana rahminde sağlam bir şekilde durduğundan dolayı ona biz cenin deriz. Ve yine aynı şekilde dünya bahçelerinden, çok güzel cennet gibi bahçelerden bahsederken dünya bahçeleri adına Kur'an-ı Kerim'de tam on iki ayette geçen cennet bahçeleri, dünya bahçeleri olarak geçer. Fakat bir de yine Kur'an-ı Kerim'de tamı tamına elli yedi ayette geçen ve bizim salih amellerimizin karşılığında haşir olduktan sonra, haşredildikten sonra ve bütün insanlar toplandıktan sonra Allah'a arz edilme aşamasından sonra ve insanların yapmış oldukları ameller kendi yüzlerine okunup sorgulandıktan sonra karar verme aşaması. Dilerim ve temenni ederim. Sözlerimin başında haşirde, mahşerde yüzü ak olanlardan oluruz. Dilerim ve temenni ederim kitabını, amel defterini sağ tarafından alıp yüzü aydın olarak hesabını kolayca veren kullardan oluruz. Dilerim ve temenni ederim. İşte tam elli yedi ayette geçen Rabbimin salih ameller karşılığında hazırlamış olduğu mükafat yeri cennet olarak biz de oraya Rabbimizin lütfuyla girmiş oluruz. Ve yine değişik şekillerde kullanım biçimleri vardır sevgili seyirciler, değerli takipçilerim. Mesela işte dünya bahçeleri için kullanıldığı gibi ashab-ı cennet gibi cennet bahçeleri sahipleri olarak da yine kullanıldığını ifade ederim. Yine aynı şekilde cinnet geçirmiş insanları, deli delirmiş, mecnun olmuş kişileri ifade ederken biz e, aklı örtülmüş kişiler olarak kullandığımız yine bir kelime çeşidi çok anlamlılığı ifade edecek şekilde. Ve yine cin kelimesinin kendisi ise görünmeyen varlıklar, görünmeyen varlıklar için kullanılan bir kelime. Ama bunu sadece işte ateşten yaratılmış varlıklar için kullanılmış olması elbette söz konusu değil. Biz insanlar için görünmeyen her türlü varlık cin kelimesinin içerisindedir. Ve bunların en önemlilerinden ve bu şimdi bu videomuzda üzerinde duracağımız mikroplar içinde aynı şekilde cin kelimesi kullanılmaktadır. Ve dolayısıyla sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, Sorularımızdan bir tanesi olan bu, bu videomuzun konusu olan acaba tezekler ve kemikler cinlerin yiyecekleri midir? Bu geçmiş büyüklerimizin, yazarlarımızın e, kitaplarında ve bu şekilde rivayetlerden anladıkları e, maalesef e, bu şekilde anlaşılmış. Yani çok e, anlamlılığa bakılmadan cin kelimesinin, cenene kelimesinin e, türetilmiş olan çok anlamlılık boyutuna bakılmadan direkt cin kökünden geldiğinden dolayı, cin dediğinden dolayı yılanlara da cin denmiş, yabancı insanlara da cin denmiş ve cinlerle evlilik meseleleri ortaya çıkmış ve işte cinlerin azıklarının, yiyeceklerinin kemik veya işte tezek olduğu hususları ortaya getirilmiş ve dolayısıyla da problem üstüne problem, problem üstüne problemler ortaya çıkmış. İşte problem, problemlerden bir tanesi de sevgili seyirciler, Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu, aynı zamanda Tirmizi'nin, Nesai'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte tezek ve kemikle taharetlenmeyin çünkü onlar pistirler ifadesi geçtiği halde, diğer başka bir hadis-i şerifte ise tezek ve kemikle taharetlenmeyin çünkü onlar cin kardeşlerinizin azıklarıdır, yiyecekleridir buyurulduğu ifade ediliyor. Bunlar Peygamberimiz tarafından ifade edilmiş olabilir ama biraz sonra bunun ne anlama geldiğini ifade edince o zaman da işte bu cenene kökünden gelen anlam farklılıklarının ortaya koyduğu bir nokta olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Ve yine ilaveler yapılarak maalesef kabul etmemiz mümkün olmayan yine bu hadis-i şerife ilaveler vardır. Ve bu ilaveler Buhari gibi kitaplarımızda, biz sahih dediğimiz kitaplarımızda e, maalesef karşımıza çıkan noktaları var. Ve biz işte X ışınlarının, ultraviyole ışınlarının veya mikroskopların olmadığı veya maddenin içine doğru gitme imkanlarımızın, araştırma imkanlarımızın olmadığı dönemlerdeki büyüklerimizin söylediklerinin yanlış olduğunu elbette söyleyebilecek bir doğrusu görgüsüzlüğü, terbiyesizliği üzerimize almak istemiyoruz. Ama ne var ki zamanımızda ve bundan sonraki nesillere bir kısım şeyler anlatılırken mesela, mesela Diyelim ki bir toplulukta bulunuyoruz ve o toplulukta bilgisayardan anlayan ve bilgisayarı tanıyan insanlar söz konusu değil. Ve onun içinde bilgisayarı olan birisi gelip o topluluğa diyor ki benim işte bilgisayarım var, içerisine ne kadar bilgi yükleyebiliyorsanız yükleyiniz ve fotoğrafları ayrı şekilde bir dosyada bulundurabiliyorsunuz, sunumlarınızı ayrı dosyada bulundurabiliyorsunuz ve kocaman kitapları değişik değişik dosyalara koyuyorsunuz. Öyle rahat öyle güzel ki ama ne var ki üzücü bir durum oldu. Ve üzücü durum şuydu. Maalesef bilgisayarıma virüs girdi. Programlarımın hepsi çalışmıyor ve perişan oldular. Ve sonra insanların yüzüne bakarak devam ediyor. Diyor ki ben de bu virüs girince bu virüsü kullanamadığım bilgisayarımdan kurtarmak istedim. Eczaneye gittim. Eczacı bana işte güzel bir virüs aşısı verdi ve geldim enjekte ettim bilgisayara ve bir, bir iki gün istirahatten sonra güzelce bilgisayarım çalışmaya başladı. Ve bunu anlatan insan eğer bilgisayarı hiç bilmeyen ve bilgisayardan anlamayan insanlar ise o zaman normal olarak hay Allah geçmiş olsun. Yani hadi gözün aydın, iyi olmuş, ne güzel bilgisayarına kavuşmuşsun, Allah sana afiyet versin der. Bilmeyen insanın yapacağı bir şey yok. Fakat biraz bilgisayardan anlayan, programlardan anlayan, bilgisayarın dilinden anlayan, programcılıktan anlayan eğer birileri varsa bıyık altından gülerler ve sonra da eğer biraz da cesaretleri varsa şöyle derler. Atma avcı atma, gökyüzündeki kuşların tüylerinin yolunmuş, pişmiş ve sonra da bütün baharatlarını üzerine almış şekilde sofraya indirdiğin gibi bu ne, ne atıyorsun avcıların attığı gibi diyecek ve güleceklerdir. Ama gerçekten programcılığı anlayan ve program dilini veya programı yazan insanlara eğer veya o insanların bulunduğu bir ortamda bunu birisi anlatacak olursa o zaman da onlar sizin yüzünüze bakacak ve sonra da sizin kafasını tırlatmış, aklını tırlatmış birisi olduğunuza karar verecek ve sizinle muhatap olunmayacağını, bilgisayar üzerinden konuşulamayacağını anlarlar. Ve onun için de diyoruz ki temennimiz meselelerimizi, İslami hakikatleri, Efendimizin ifadelerini çok anlamlılıktan veyahut da mecazdan kaynaklanan anlamlarını bilerek gelecek nesillerimize aktarma ve dolayısıyla da inandığımız dinimize sapasağlam sahip çıkma ve ona göre de meselelerimizi anlamlandırma elbette üzerimize düşen bir görevdir. Onun için de <clears throat> Değişik rivayetlerde rivayetlerin çeşitliliğini veyahut da durumlarını bizim şu andaki videomuzla alakası olmadığından dolayı bir tarafa bırakalım. Ama söz konusu olan videomuzda ise tezeklerin ve kemiklerin, cinlerin yiyecekleri olup olmadığına bakalım. Buhari hadisinde yine işte Ebu Hureyre buyuruyorlar ki Efendimiz aramızdan ayrıldılar ve ihtiyaç için uzaklaştığını fark edince ben de arkasından hızlı adımlarla gittim ve fark edince kim o dedi, ben de kendimi tanıttım ve dedi ki işte bana üç dört tane taş temizlenmem için bulup getirin. Fakat tezek ve kemik getirmeyin çünkü onlar pistirler buyurdu. Bir başka Buhari hadisinde ise işte onlar cin kardeşlerinizin azıklarıdır, yiyecekleridir buyurdular. Şimdi burada ifade ettiğimiz husus biraz önceki çok anlamlılıktan kaynaklanan, elbette maddi vücudu olmayan, ateşin bir türünden yaratılmış olan ve şeffaf olan, nurani olan veyahut da işte manevi olan varlıklardan olan cinlerin elbette maddi yiyeceklerle alakasının olamayacağını düşünmemiz lazım. Ve bu normal olarak maddi cesedi olmayan, vücudu olmayan bir varlığın normalde bizim sularımızdan içmesi, yiyeceklerimizden yemesi sadece ve sadece anlatılan konunun öneminden dolayı söz konusu olabilir. Mesela eğer çocuklarımıza şunu diyorsak, eğer besmelesiz yemeye başlarsanız sizin yemeklerinize şeytanlar ortak olurlar ifadesini ifade edersek bu mecaz olur. Ve çocuklarımıza besmelenin önemini ve değerini anlatmak için değilse şeytanın veyahut da cinnin bizim yiyeceklerimize ortak olacakları ifadesi değildir. Burada sıkıntılı küçük bir durumu da sizlerle paylaşmış olayım. Mesela biraz önce ifade ettiğim işte besmelesiz sofraya oturursanız yiyeceklerinize şeytan ortak olur. E şimdi biz şeytanlar kafir cinlerdir ve dolayısıyla Müslüman cinlere pis tezeyi veyahut da kemiği arz ediyoruz, yiyoruz, ikram ediyoruz. Ama düşman olan, kafir olan cinlere güzel güzel kebaplarımızı, pilavlarımızı, çorbalarımızı ikram ediyoruz. Bakın anlam kargaşası nasıl başlıyor. Ve diğer taraftan Efendimiz buyuruyorlar ki akşam olunca, akşam olunca <clears throat> Güzel bir hadis ve önemli bir hadis sevgili seyirciler. Çocuklarınızı belli bir gece karanlığı bürüyünce dışarıya çıkmalarına müsaade etmeyin. Ama akşamdan bir saat geçtikten sonra çocuklarınızı dışarıdan eve gelmelerini söyleyin. Sonra da Allah'ın adını anarak Bismillah diyerek e, kapınızı güzelce kapatın. Çünkü kapalı kapılardan şeytan giremez. Şimdi buradaki buradaki sevgili seyirciler, kapılı kapalı kapılardan şeytan giremez. Elbette Efendimiz mecaz ifade ediyor ve daha sonra bakın şöyle devam ediyor. Yiyeceklerinizi, su kırbalarınızı ve yiyecek kaplarınızın üzerinizi, üzerini örtün, kırbalarınızın ağzını bağlayın. Çünkü ağzı bağlanmış veya kapatılmış olan kaplara yine işte şeytanlar, cinler ortak olamaz, giremezler buyuruyor. Ve aynı zamanda bir başka hadis-i şerifte kandillerinizi söndürün ve çünkü fare yangın çıkarabilir ifade ediyor ve yanan kandillerinizi de söndürün bu anlamda yine hadisin devamında ifade ediyor. İşte burada hem tezekler ve kemikler cinlerin yiyecekleridir. Hem de bu size ifade etmiş olduğum hadis-i şerifte birincisi, kapınızı sağlam Allah'ın ismiyle kapatın. Çünkü kapalı kapılardan cinler giremez ifadesi görünmeyen varlıklar, mesela yılanlar, kertenkeleler, keleler, diğer varlıklar giremezler. Veyahut da üstü örtüldüğü zaman, nesnelerin görünmeyeceği zaman hırsızlar veyahut da şunlar bunlar yine girme imkanına sahip olamazlar ifadesini. Diğer bir yiyecek ve içeceklerle ilgili bölümde ise aynen tezeklerde olduğu gibi, kemiklerde olduğu gibi görünmeyen varlıklar anlamında hastalık yapan, size sıkıntı verecek olan, mesela karanlıkta göremeyeceğiniz sinekler, böcekler ve aynı zamanda mikrobik şeyler ve aynı zamanda tezeklerin üzerinde bulunan mikropların zaten bir başka hadis-i şerifte de pis olduklarını, bu iki maddenin pis olduğunu ifade ediyor. Ve ama geçmiş alimlerimiz, büyüklerimiz, yazarlarımız o kadar çok değişik rivayetlerle bunları ifade ediyorlar ki bu söylediğimiz anlamı eğer biz bu Efendimizin hadislerine uyarlamazsak ve bu şekilde ifade etmezsek ve bu şekilde farklı anlam bütünlüğünü getirip bunlara koymazsak o zaman da maalesef dinimizi ve hadis-i şerifleri ucuza satmış oluruz ve anlamamış oluruz. Efendimizin dilini anlamamış oluruz. Aynen çocuğumuza ahlak dersi verirken işte şeytanların kebaplarımıza ortak olacağını söylemiş olmamız gibi.
Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, dilerim ve temenni ederim anlattığımı samimiyetle ve doğru olarak anlatmış olayım. Dilerim ve temenni ederim söylediğim şeyleri doğru ve Efendimizin kastettiği, dinimizin emrettiği şeyler olarak söylemiş olayım. Dilerim ve temenni ederim sizler de doğruyu anlamış olun ve gelecek nesillerimize dinimizi dosdoğru anlatanlardan olalım. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Dilerim ve temenni ederim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.